Sayfa 22, 23 ve 30. 31. sayfalarda İmam Tahavi konuyla ilgili bize çok temel fikir verecek bazı sözler söylüyor. Mesela diyor ki vel mu'minuna kulluhum evliyaur rahman. Müminler, bütün müminler Allah'ın Rahman'ın dostlarıdır. Velayetin mertebeleri var. Önce bütün müminler Allah'ın velisidir. Bunu böyle bilmek lazım. İmam Tahavi'nin sözü vel mu'minuna kulluhum evliyaur rahman. Bütün müminler Rahman'ın velileridir. Ama bunun kendi içinde neyi var? Mertebeleri var. Ve ekramuhum indallahi. Şimdi bu evliyalığın ya da veliliğin kendi içinde artık basamak basamak mertebeleri var. Onların Allah katında en kıymetli olanı, en üstün olanı atva'uhum. Allah'a en fazla itaat edenidir. Yani haram, helal, farz, vacip, sünnet, mekruh gibi konularda hassasiyeti en yüksek olanlardır. En veralı olanlardır. Vera sakınma anlamında. Ve etba'uhum lil Kur'an ve Kur'an'a en fazla tabi olanlarıdır. Şimdi adam Kur'an'ı bilmiyor. Oku desen okuyamıyor. Talim, tecvid yok. Kur'an'ı baştan aşağı ne tefsirini okumuş ne bir şey okumuş. Allah'ın hükümlerinden bir haber, baştan aşağı fıkıh okumamış. Hayatında bunu bir hassasiyet olarak yaşamıyor ve yaşatmıyor. Böyle bir insanın marifetullah'ın hiçbir kıymeti yok. İbn Arabi'nin kitaplarını okuyup insan oradan bir jargon geliştirebilir. Tasavvuf edebiyat. İsimler var görüyoruz başı açık televizyonlarda. İbn Arabi'den efendim, Mevlana'dan efendim, büyük büyük zatlardan dilinden düşmeyen çok güzel kavramları çok da böyle efendim fiyakalı biçimde kullanarak sözü süsleyenleri görüyoruz. Ama Kur'an önce diyor ki örtüneceksiniz, cilbap giyeceksiniz diyor. Daha başında başörtü yok. Ve bu insan söze İbn Arabi ile başlıyor. Celaleddin Rumi Mevlana ile bitiriyor. Bunun bir kıymeti yok. Ve etba'uhum lil Kur'an. Kur'an'a en fazla tabi olmak. Sorsan o da Kur'an'ın ruhuna tabi oluyor. Evet. Burada tahrif de başlıyor. Değişik bir tasavvufi anlayış ortaya çıkıyor. Tasavvuf adeta fıkha alternatifleştirilmiş oluyor. Fıkıh diyor kanın kapanacak. Kadın erkek arasındaki ilişkiye mesafe konulacak. İhtilat olmayacak diyor. Halvet olmayacak diyor. Ama bakıyorsunuz bu adamların meclisleri dergahlarında kadın erkek karışık. İç içe oturmuşlar. Kadınlar bile çığlık atabiliyor. El çırpabiliyorlar, konuşuyorlar, karşılıklı cigaraları yakmışlar. Efendim zikir zikir üzerine muhabbetler yapıyorlar. Böyleleri de var. Bunların tasavvufla da bir alakası yok. İrfanla, marifetullah'la da bir alakası yok. Velayetle de hiçbir alakaları yoktur. Evet şimdi.